KELOĞLAN kel kafası ve kurnaz zekası ile birçok olaydan kurtulmuş ve genelde zekasını kullanarak olayları çözmüştür. Muhtemelen hepiniz Keloğlan'ı TRT Çocuk'taki KELOĞLAN ile tanımışsınızdır. Ama biz Keloğlan'ı eski filmler ile tanıdık ve bu çıkan dizi ile de bir hayli fazla sevdik. Fakat bugünkü konumuz KELOĞLAN neden final yapmadan yayından kaldırıldı? Sonuç olarak Türk çizgi dizileri pek de iyi işlenmiyor ve şu ana kadar Pepe dışında sağlam ve iyi işlenmiş bir dizi de bulunmuyor. Pepe'yi de çocuklar izlediği için o yüzden çok fazla tanınmakta. Ve KELOĞLAN da bu dizilerin arasında yer alıyor fakat bir hayli fazla popüler bir dizidir. Ve bakalım bu kadar çok sevilen ve her bölümü bizler için nostalji etkisi yaratan KELOĞLAN neden final yapmadan yayından kaldırıldı?
Hadi ben kaçıyorum.
Hadi görüşürüz abi.
Hadi kaçıyorum.
Görüşürüz abi.
Kaçtım.
Bir siktir git abi, tamam.
Kusura bakma ama sende biraz gerizekalılık var mı?
KELOĞLAN TRT Çocuk'ta çıktığı andan son ana kadar çok sevilmiş ve içindeki konuları ile biz izleyicileri bir hayli fazla mutlu etmişti. Dizide KELOĞLAN dışında sevilen birçok karakter de mevcut ve bunlardan da birkaçına değinmesek olmazdı. Keloğlan'ın sevgilisi olmasını istediğimiz ve güzelliğiyle bizlerin sevgisini kazanmış Balkız adından dolayı bal gibi bir kızdır. Fakat Keloğlan'ın Balkız dışında Örgülü, Kara ve Sivri de diziye kat katan karakterlerden biriydi. Fakat yine de kirpi olan Prenses ve Keloğlan'ın yakın arkadaşı Karakaçan da unutmak kolay değil tabii ki. Fakat KELOĞLAN şu anda popüler olmasının sebebi KELOĞLAN hakkında çıkan bu onlarca meme videoları bile denilebilir.
Ben senin yerinde olsam... Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
KELOĞLAN onlarca bölümde karşılarına çıkan inatçı ve tomurcuk dışında bir de aynı şekilde Çağatay Akman da dizide yer alıyordu.
Get a whiff and thought that it was a spell. I ain't say come, but she at the hotel. Fucking nigga me.
Tamam, şakayı bir kenara bırakırsak Sinek de az da olsun Keloğlan'ın başına bela olmuştur. Kara Vezir ve tabii ki Çirkin Cadı gibi de gerçekten çok kötü karakterler de bizlere diziyi hem komik işlendiğini hem de kötü karakterler arasında iyi işlendiğini gösteriyor. Özellikle başına durmadan bela çıkan huysuz ya da doymak bilmeyen uzun gibi karakterler dizinin komedi yönünü bir hayli fazla tamamlıyor. Ya da dizide kral gibi görünen padişah ve onun uyuz kızı bile dizide renk katan karakterlerden biriydi. Mesela Keloğlan'ın anasının Keloğlan'a korku salması ve Keloğlan'ın Keloğlum demesi ya da durmadan bir şeyler icat edip harika bölümleri izlememize neden olan Bilgecan Dede bile Dizinin temellerini oluşturan önemli taşlarından bir yerinde yer alıyor. Fakat yine de KELOĞLAN dizisi bu onlarca şeyle harika olsa da aslında KELOĞLAN dizisinden önce çıkmış olan KELOĞLAN filmleri ve geçmişe de sahiptir. Keloğlan'ın bilinen tarihi şimdilik 17. yüzyıla kadar gitse bile KELOĞLAN daha eski bir karakterdir. Kimi kaynaklara göre Altay mitolojisinde adı geçen Keley adlı bir yarı tanrı ya da Türk mitolojisinde geçen Keley Ülgen kızıllarından biriyle evlenmiş, Sans'ı yakalamış biridir. Ve genelde peltek olarak da konuşuyormuş. Şahsen Keloğlan'ın bir yarı tanrı olarak izlemek bayağı garip olabilirdi. Yani Keloğlan'dan bahsediyoruz ya. Nasıl yarı tanrı olabilir ki? Kızgın masallarında ise Çınaberk'e Türk mitolojisinde KELOĞLAN tipi simgesi olarak ilişkilendirilmiş, yani bir nevi de olsun öyle görünmüş ve iddiasız bir şekilde tanınırken kimi araştırmacılara göre de KELOĞLAN en eski temsilcileri Çınıberk adında biriymiş. KELOĞLAN 16. yüzyılda Avrupa'da bile tanınmış ve genelde KELOĞLAN aklını kullanarak iletişim dilini kullanır ve kendinden daha güçlü kişilere karşı bunu kullanmaktan kaçınmazmış. Ve bir nevi de olsun güçten ziyade zekanın önemine bir hayli fazla vurgu yapmışlar. Keloğlan'ın birçok filmi de olsa da bu filmlerin arasında günümüze uyarlanan KELOĞLAN ya da KELOĞLAN Prenses bilmem neye karşı filmleri sadece KELOĞLAN filmlerinin altında kalan ve eski yapımların gölgesinden kurtulamayan filmlerdir. Veya KELOĞLAN İş Başında, KELOĞLAN Aramızda gibi filmlerde çıksa da ilk çıkan KELOĞLAN filmi ve daha sonra gelen Ben Bir Garip Keloğlan'ım ve KELOĞLAN ile Can Kız filmleri arasında en çok beğenilen filmlerdir. Biz de tabii ki bu eski filmleri severiz. Peki ama asıl soruya dönecek olursak KELOĞLAN dizisine neden TRT Çocuk'ta bir nevi de olsun final yapmadan yayından kaldırıldı? KELOĞLAN dizisi 2008'de çıkan ve 2016'ya kadar devam etmiş bir seridir. Fakat yine de serinin kaç bölüm olduğu veya bu bölümlerin sezonlarının nasıl eklendiği bilinmemekte. Çünkü TRT Çocuk Keloğlan'ın sezonlarının bölüm listesini tam olarak yayınlamadı. Fakat yine de Keloğlan'ın resmi olmasa bile 94 bölümü olduğunu bilmekteyiz. Fakat KELOĞLAN neden artık yayınlanmıyor? Aslına bakarsanız bunun bir nedeni var. TRT Çocuk Keloğlan'ın çok sevilen bir dizi olduğunu bilse de yeni sezonlar için onay vermedi ve hali hazırda olan bölümleri yayınlayarak üzerinden izleyici kazanmaya devam etti. Ve böylece KELOĞLAN final bile yapmadan yayından kaldırıldı ve eski bölümleri haricinde herhangi bir bölümü kalmadı. KELOĞLAN dizisi geri dönebilir mi düşüncesi ise biraz düşününce olma ihtimali bir hayli fazla düşük görünüyor. Evet, KELOĞLAN Türk çizgi dizileri arasında en sağlam dizilerden biri olsa bile artık yeni sezonları gelmeyecek ve bir nevi olsun biz eski bölümleri izlemek zorundayız. Ve sadece eski sezonlar ile kaldık da denilebilir. Şahsen günümüzde Kral Şakir gibi diziler olsa bile çok da iyi olmadığını ve hatta Cille gibi dizilerin bile KELOĞLAN dizisinin altında kalması bize direkt Keloğlan'ın olması gerektiği gibi Türk çizgi dizileri arasında en sağlam dizilerden biri olduğunu gösteriyor. Yani her ne kadar Keloğlan'ın yeni sezonu gelmese bile eski bölümlerle hala eğlenceli vakit bile geçirebiliriz ve bu sayede eğlenebiliriz. Bugün çok sevdiğimiz çizgi dizilerden biri olan Keloğlan'ın neden final olmadan yayından kaldırıldığını konuştuk Ve bu konu üzerinden bahsetmek istedik. Biraz da olsun nostalji şeyler bile yaşadık ve umarız ki sizler de eğlenmişsinizdir. Çünkü biz bu videoda bayağı eğlendik ve keyif aldığımız için de bayağı mutluyuz. Bunların dışında videodan keyif aldıysanız videoya like atabilir ve abone olabilirsiniz ve video hakkında herhangi bir düşünceniz varsa da bunu yorumlarda yazmayı unutmayın. Yeni videolar için de bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik harika videolarda görüşmek üzere. İyi ki varsınız. Sağlık ile kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
KELOĞLAN.
Burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin.